Selam arkadaşlar, ben Süleyman. Kamera arkasında Melis, Beceriksiz Balıkçı'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün ne peşindeyiz? Lir kuşunun bulmaya gidiyoruz. Yani bu yalancı kuş dedikleri kuş. Ha, kamyon çalıştı, videoyu mahvetti. <laughs> Ama bu kuş her şeyin, her duyduğu sesi taklit edebilen kuş. Mutlaka belgesellerde görmüşsünüzdür. Şimdi onun peşinde ormana dalıp sizin için görüntülemeye çalışacağız. Bu Melis'in hayaliydi.
Hadi bakalım.
Bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Aborjin bombası. İçinde okaliptüs, o, o, okaliptüs yağı var.
<laughs> Saçmalama.
Düşmanın üstüne atıyorsun. Bu Avustralyalıları anlayabilmek için size sözlük çıkarmışlar. Avustralyalılar sözlüğü. Bakalım rozetler arasında Türkiye var mı? Bayrak sıralamasında galiba koymamışlar.
Aa, var, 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 var.
Ya dur, bir <laughs> sürpriz yapacaktım. Aha. Türkiye ve burada. Hemen bundan bir tane takıyoruz. Arkadaşlar şu meşhur Manuka balı. Yeni Zelanda ve Avustralya'da yetişen Manuka balı. İlaç gibi bir şey bu. Bunu içtiğinde bütün dertlerine derman oluyor.
Ya içtiğinde değil ya.
Yediğinde, sürdüğünde
Mesela egzamaya iyi geliyormuş.
her şeye geliyormuş bu. Bakın bunlar antibakteriyel levelleri var. Aldığınızın e, seviyesi arttıkça antibakteriyel özelliği artıyor. Yani iyileştirici özelliği artıyor. En iyisi ultra high artı dokuz yüz ya da dokuz yüz artı olan. Arkadaşlar birazdan bu cockatoo dedikleri Melbourne'ün veya da Victoria'nın bu beyaz, iğrenç sesli ama aynı zamanda güzel sesi olan kuşlarını yemlemeye gidiyoruz. Heyecanlıyız. Arkadaşlar kazık yedik, dört dolar aldığımız <laughs> yemek.
서로 찍어주시면 되니까. 네. 자, 두 분당 제가 하나씩 드릴게. 두 분당.
Yavaş amcaoğlu, yavaş.
예.
Aferin.
또 있어, 여기.
Geç geç hadi.
Aferin. Yemek servisi. Beyaz kuşlara yemek servisi yapılır. Gelin gençler, gelin. Gelin gençler, yemek servisi. Kaç para? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Şşt, kavga yok. Kavga yok. Savaşmayın, sevişin demişler.
Ne haber?
Amcaoğlu sen de ye biraz.
Canım. Şey yer misin? Sana özel servis paşam. Al bakayım, ot yeme biraz. Aferin, aferin. Paylaş.
Çöktü resmen tabağa.
Çöktü buraya. Al abim biraz ye sen de.
Bak ya.
Baba. Sevişecek herhalde.
Ne sevişecek, mama vermek istemiyor. Uy, tepesindeki sarı tüyüne bak şunun. Çok güzelsin ya.
Isırırsa parmaklarımı kopartır ha. Dur bakalım diğerleri istiyor mu? Bak hepsi bundan korkuyor ha.
Abi millet on tane kuşu bir arada tutuyor. Üstüne çıkıyor. Bir tanesi mafya gibi çöktü tabağa. <laughs> İşte böyle turistik işlere girmeyeceksin.
Evet, evet.
Bak. Hiç kimse...
Oğlum gelin gelin. İlk başta ne güzel. Oğlum sen mafya mısın lan?
<laughs>
Delikanlı mısın sen?
Daha orada atladı.
Az gez.
Daha kapıda atladı içine tabağın.
Az gez.
Yeter yeter. Yeter. Git, ayı gibi olmuşsun zaten. Git.
Gel annem gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Hepsi korkuyor bundan ha.
Baksana tosun gibi. <laughs> Yiyeceğim diye uğraşıyor. İndir yazık.
Gel annem şuna yazık. Bak stres oldu ya.
Ay ne oldu sana? Kabardın mı? <laughs> Kabardın mı? Ne oldu sana?
Gel.
Bak dikleniyor yemek yerken.
He.
<laughs> Kimse yanaşmıyor. Bak bu var diye yanaşmıyorlar.
Ee, bu var diye yanaşmıyorlar.
Geliyorlar, bakıyorlar, gidiyorlar.
Oğlum çöktün lan tabağıma.
<laughs> Ay niye bizi buldu abi? Şurada şu kadar kuş var ya.
Yürü.
Şöyle yap tabaktan şöyle fıt yap. <laughs>
Parmaklarımı kopar lan mı benim?
Onun yüzünden başka kuş gelmiyor. Ha? Git git, kaç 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 kaç.
Aferin. Gel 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 gel. Bedava yemek gel gel gel. Süleymanlar aşevine buyurun. Oğlum tabağa çıkın, tabağa tabağa.
Bağırma be.
Geliyor geliyor bak, serseri geliyor.
Bak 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 bak. Şunun yürüyüşe bak.
O buraların patronu bu ya, ağası bu buraların. Baba elleri bak. Sardı beni Melis.
Bedava ekmek kuyruğu. Şunlara bakar mısın? Şunlara nasıl bakıyorlar?
Şu elime koyayım biraz da. Aa çıktı vallahi, elime çıktı.
Herkes tabakları bırakıp gitti.
Melis, Melis. Melis bak elime çıktı. Ulan bir artistlik yapın var ya, zifiri getiririm sizi parça pinçik eder ha.
Herkes tabakları bırakıp gitti.
Ha.
Şuraya da yazmışlar bir de şey, şey traileri lütfen <laughs> getirin diye.
Lan lan. Kulağımı ısırmasın lan bu hıyar.
<laughs> Kopar çocuğum, parçala. Benim yapamadığım sen yap, öbür de geliyor.
Allah. Lan babanın bostanında mı geziyorsun?
<laughs>
Bu tarafta bir tane var.
Arkadaşlar lir kuşunu, lir kuşunu arıyoruz. Az önce kokotuları yemlerini verdik. Bayağı <laughs> korkunç ve güzeldi. Değişik bir tecrübe oldu bize. Şimdi orman <laughs> Melis'in ayağından ısırdılar kamera kapalıyken.
Isırdılar beni.
<laughs> Kimi ısıracaklarını biliyorlar.
Çok acıyor ama hala acıyor. Gerçekten şaka değil yani.
<laughs> Çok iyi oldu. <laughs> Şaka yapıyorum sevgilim, bakma öyle. Bana öyle deli gibi bakma, içim gidiyor. <laughs> Hiç tınlamıyor Melis beni. Şimdi ormanda sessizce yürüyüp e, yalancı kuşu bulmaya çalışacağız. Bir tanesi var, ötüyordu bu taraflarda ama şöyle yapayım, şöyle arkamda bir yerde ama bayağı uzaktan geliyor. Umarım orman derinliklerinde onu buluruz. Arkadaşlar bu duyduğunuz kuş yalancı kuş.
Sesi geliyor ama kendisini göremiyoruz.
Evet. Ama çok enteresan bir ses daha çıkarmadı.
Taklit ediyor arka arkaya.
Hmm. Bir ıslık çal Melis. Ha burada burada. Melis. Bak. Arkadaşlar kuşu bulduk. Yaptım yaptım. Arkadaşlar yalancı kuşu bulduk.
Ver bana çok.
Arkadaşlar yalancı kuşu bulduk. Burada kazı çalışması yapıyor.
Hiç takmıyor.
Vallahi.
Yapma yapma.
Biraz yaklaşsam mı acaba? Bir şeyleri sakladı, bir şeyleri sakladı.
Taşı.
Dur dur dur, bir şeyler kazıp saklıyor oraya. Ben biraz yaklaşayım belki.
Şu küpemi çıkarsana kulağımdan.
Hangi, nasıl çıkartayım? Dur, elimde var bir.
Şunu. Alır giderse üzülürsün Süleyman.
Bir dolarım daha var, onu da atayım mı? Bunlar parlak parlak şeyleri seviyormuş.
O parlak değil. O parlak değil ama.
Parlak canım gene bu.
Gelecek gelecek, bırak.
Yatacak yer yapıyor herhalde.
Morning.
Bir şey kazıyor, bekleyelim. İşte utangaç bir kuş değilmiş.
Hiç ötmüyor ama.
Evet.
Bence gitsen yanına biraz kaçmaz.
Kaçmaz, bana da öyle geliyor. Zaten şey saldıracağı zaman değişik sesler çıkartıyormuş.
Ben bunu zoom'dan çıkartayım, sen yanına doğru git bunu alıp.
Tamam.
Al.
Kayıtta mı?
Kayıtta zoom'dan çıkarttım. Çok sallamadan çek ama. Bakıyor bak. Çekiyor musun?
Çekiyorum. Allah, gel buraya.
Sıçtı.
Gitti.
Orada geziyor, gitsene.
Ben nasıl gideyim? Jungle bura.
Ayır orayı.
Melis beni var ya bir şeylere yedirecek, içirecek.
Ya bir şey olmaz ya. Ne olacak? Düşün ki bu zamanda değil, o zamanda yaşıyordun.
Kızım Tarzan mıyım ben? Allah.
<laughs> Ver ver seni çekeyim. Orada mı kuş?
Gitti. <laughs> Takıldım ben burada.
Ya at şu bacağını artık. Kaldır bacağını.
Yanlış pantolon seçimi. Burayı kazıyordu.
Ben.
Nerede?
Şurada arada. Git bak orada, orayı kazıyor şimdi de.
Ha, tahtanın üstünde.
Şurada.
Yetişkin erkekleri çok süslü kuyruğa sahiplermiş.
Bu dişi o zaman. Hiç ilgilenmiyor çünkü benimle. Şşt. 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 Melis ıslık çal bakayım. Yüksek sesle çal ama. Sallamıyor.
Bakıyor mu?
Hayır.
Bak bekle, ben şimdi ben ona şey başka bir şey.
Ha dişi dişi erkek sesi çal. Oha nasıl çekiyor tahtayı bu. Kaşınıyor.
Sen çek, ben açacağım şunu. Bakıyor mu? Hiçbirine tepki vermiyor mu?
Lan biz böyle öteni bulamadık. Arkadaşlar eminim dünyadaki birçok kuşun sesi çok güzeldir. Ötüşü, şarkıları hepinizi büyüler ama bu lir kuşu kadar güzel şarkı söyleyen ve başka bir şey taklit eden hiçbir şey daha yeryüzünde yok. Bu gördüğünüz kuş duyduğu her sesi taklit edebiliyor ve orijinalinden daha iyi. Yani gelin Sezen Aksu'yu getirin buraya. Sezen Aksu'nun bir parçasını okusun, duysun, Sezen Aksu'dan daha güzel söyler. Ama tabii bu bizim için ötmüyor şu anda, aklı başka yerde.
Şunu bir açayım bakayım, belki öter.
Hah, yo.
Arkadaşlar lir kuşundan bir tane bulduk. Yalancı kuştan. Ama ötmedi bizim için Deus. Bugün öteceği gün değilmiş. Herhalde hava kapalı ya. Ruhu ka- şey karardı biraz sanırsam. Umarım e, gezmeye devam ediyoruz bu bölgede. Bir tane öteninden buluruz. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Şansımız kaderimiz değilmiş deyip yola devam edeceğiz.